Sakar'dan aşağı indik. Köyceğiz'e doğru ağır ağır geliyoruz. Yine Göller Yöresi sanatçımızdan alalım artık. Şu Köyceğiz yollarıyla beraber başlayalım.
Evet, biz don var bizim köyde diyemeyeceğiz ama <laughs> Köyceğiz yollarıyla devam edeceğiz. Haydi bakalım. Oynamak isteyen efeleri şöyle bir alkışlayalım efelerimizi. Vallahi işine bak, hepsi birbirinden asaletli. Haydi.
Merhaba değerli seyirciler. Alabulutlu bir Köyceğiz pazarından hepinize merhabalar. Muğla birinci Amatör Küme C grubu sekizinci hafta mücadelesi için Karaçulhaspor Köyceğiz deplasmanına geldi. Ligin ilk yarısını iki puan farkla, en yakın rakibine iki puan farkla önde tamamlayan Karaçulhaspor liderliğini devam ettirmek için Köyceğiz Belediyespor deplasmanına geldi.
Şu Köyceğiz yolları kaldır Ayşem kolları, kaldır Ayşem kolları.
Sabahleyin saat on otuzda Boğaziçi restoranda Viranlar Komisyon Veliahtı Hasan Salih Viran sponsorluğunda kahvaltıda buluştu Karaçulhaspor.
Bizim için yapılmış şu Muğla'nın yolları, bizim için yapılmış şu Muğla'nın yolları.
Arkasından Köyceğiz'e doğru hareket etti ve şu anda maç önü ısınma için sahadalar. Biz de oyuncularımızın yanına gidiyoruz.
Oldu mu Ayşem, oldu mu?
Evet değerli seyirciler, aldığımız bir son dakika haberine göre Köyceğiz Belediyespor şu anda sahada beş kişi kadroyu tamamlayamadıkları için teknik sıkıntılardan dolayı e, maça çıkamayacaklarını bildirdiler.
Eniştem camızları buldu. Bir kerecik öpmeyle gül benzin Ayşem soldu.
Karaçulhaspor kendi arasında ısınmaya devam ediyor maç saatine kadar. İlk on bir hazır. Ben yine de Karaçulhaspor'un ilk on birini sayayım. Kalede Ahmet Can Dalca, sağ bekte Bekir Adıgüzel, ortada Kerem Hasan, sol bekte Kadir Kestirmeci.
Aydar aşmak ister, top sürüp yaşmak ister.
sekiz hafta sonra ilk kez ilk on birde Kadir bugün kadroya sürpriz olarak girdi.
Top sürüp yaşmak ister.
Orta sahada Ramazan Daşar, Zafer Çalıca ve Mehmet Boyacı.
Şu benim deli gönlüm yâre kavuşmak ister.
Solda Halil Daramsız, İleri uçta Barış Altınok, o da ilk kez ilk on birde bugün.
Oldum Ayşem, oldu mu?
Ve sağ kanatta da Necati'yi görüyoruz.
Eniştem camızlar buldu.
Bugün
Bir kerecik öpmek gül benzin Ayşem soldu.
kadromuz bu şekilde. Şimdi oyunculara çevirelim mikrofonumuzu.
Akşamdan uyumadım, akşamdan uyumadım, uykuma doyamadım, uykuma doyamadım, uykuma doyamadım. Köpek gözün kör olsun, köpek gözün kör olsun, yar gelmiş duyamadım, yar gelmiş duyamadım, yar gelmiş duyamadım. Efendim, hey, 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 hey.
Kadir'cim, bugün ilk kez ilk on bire girdin, lakin rakip maça çıkmadı. Ne düşünüyorsun?
Ben içinde kötü bir olasılık olduğunu düşünüyorum abi. Kötü bir... Ya abi. Ya yapmayacağım.
Kadir, Kadir çok üzgün. Evet Necati, ilk kez ilk on bir dedin. Sen de rakip çıkmıyor bugün. Ne düşünüyorsun?
Abi korktular sanırsam yedeklerden. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Allah'ın işine karışılmaz. Şampiyon olacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Kerem arkadaşıma veriyorum.
Evet Kerem, sendeyiz.
on birin vazgeçilmezi.
Kerem, bugün seni yedek bırakacak bir stoper olmadığı için gene ilk on birdesin.
Evet bugün e, ilk on bir
Vizelerden de kalmışsın duyduğum kadarıyla.
ilk on bire başladığım için çok mutluyum takımda. Takıma her şeyimi vermeye çalışıyorum inşallah. Bu sene şampiyon olacağız. Ee, diğer arkadaşlarımdan da e, bu özveriyi bekliyorum tabii ki. Herkes e, özverisini veriyor. Ee, arkadaşım Ufuk da konuşmak istiyordu. E, onu da çağıralım. O da bir şeyler söylesin.
Ufuk Kayseri'ye doğru gidiyor şu an.
Takım için. Ufuk!
Röportaja çağrılıyorsun.
Evet arkadaşımız yedi numara. Takımımızın yedi numarası çok iyi ayakları var. Evet e, bugün rakip sahaya çıkmadı. E, sen ilk on birdin. E, istemediğin bir mevkide başlayacaktın.
Hayır, ilk on bir değildi.
İlk on birde sol bek oynuyordu. İstemediğin bir mevkide başlayacaktın.
Çekişmeli bir maç oldu.
Evet.
Beklediğimiz skoru aldık. Harika üç golümle e, galip bir şekilde Fethiye'ye döneceğiz. Şimdi de Fethiye'ye dönüyoruz.
Teşekkürler.
Evet, maç bitti. Primleri almaya koşuyorlar oyuncular. Galibiyet primlerini. Evet Boyacı, seni de alalım. Mehmet Boyacı. Boyacı on maç sonra ilk defa bir maçta sakatlanmadan maçı tamamlıyor. Mehmet Boyacı bugün ayağına hiç darbe almadı. İlk defa bir maçta sakatlanmadın. Ne düşünüyorsun?
Maça çıkmadık. Hem bir de yedektik. Ona rağmen sakatlanmadan maçı bitiriyorum.
Buradan babana saygılar, selamlar. Başkanım,
Evet. Ee, bugün şu anda e, Köyceğiz stadına geldik.
bugün ne oldu?
Takımımız sahaya çıktı. Karşı taraf beş kişi olduğundan hükmen galip geldik. Lider geldik, lider dönüyoruz. Karaçulha takımına hayırlı olsun. Karaçulha Spor'u, e, Karaçulhalılar da bunu bilgiyi alsın ve sevinmeye hak ediyorlar. Şu anda lideriz.
Oyuncular prim soruyor başkanım. Ne diyeceksin? Galibiyet primi.
Galibiyet primi. Onu oyunculara özel olarak görüşeceğiz. Onu e, Mehmet Başkanımla bir briefing yapacağız. Galibiyet primi gerekeni yapacağız yani. Neyse vereceğiz yani.
Tamamdır.
Üzerimize düşen görevi biz sonsuz yerine getireceğiz yani. Karaçulha halkı bize destek çıktığı müddetçe biz de üzerimize düşeni yapacağız. Mehmet Başkanım da bir açıklama. Başkan.
Başkanım görüşlerini alalım.
Ee, şimdi Köyceğiz e, deplasmanına geldik. Köyceğiz Belediye ile saat on dörtte müsabakamız vardı. E, takım Köyceğiz Belediyespor'da bazı takım içinde sıkıntılar olduğu için tam yeterli kadroyu oluşturamadılar. O yüzden de e, maçın hakemi maçı e, tayin etti. E, Muğla A S F K'ya gönderecek. Büyük ihtimalle Muğla Amatör Spor Kulübü Federasyonu'na çıkacak olan kararda hükmen üç sıfır Karaçulhaspor bizim lehimize olacak diye düşünüyoruz. Hayırlısı olsun. Ee, kendimde de olmasını istemem. Rakibimde de bu şekilde bir olayın yaşanmasını gerçekten istemezdim. Bizim amacımız futbol oynamak, oynatmak, amatörlerde. Amacımız, gayemiz bu. Ee, bu kadar kilometre geldik. Tabii burada aynı şekilde bu olayı üzüntüyle karşıladığımı rakibin gelen beş tane futbolcusuna söyledim, genç arkadaşlara. Dedim ki yani olabilir, bazı sözler olabilir ama bizim futbolda oynama e, şeyimiz, e, sevin, e, sevincimiz varken bunları dedim yapmayın, genç diğer arkadaşlarınıza da bu şekilde söyleyin diye hatırlattım. Hesabı sadece bizdeki bir öneri. E, ne kadar gençlerimiz artık bu işlere sahip çıkarlar orasını da bilmiyorum. Tabii bunun için söyleyeceklerim bu kadar. E, sonuçta buradan bir kayıp yaşamadan dönüyoruz Fethiye, Karaçulha'ya. Hayırlı olsun Karaçulha sporumuza diyorum. Teşekkür ediyorum.
Başkanım bir de oyuncular galibiyet primi soruyorlar.
E, oyuncular galibiyet primi. Tabii çocukların burada bir herhangi bir hatası yok. E, aklımızdan e, geçen neyse e, tabii onlara onu vereceğiz.
Don var don don. Geceler
Onlar da e, sağ olsunlar antrenmanlarına katıldılar. Müsabakaya geldiler. E, çocukları biz e, asla bu şekilde mağdur etmeyeceğiz. Düşüncemiz maç için neyse arkadaşlarımıza, çocuklarımıza gereken e, ücretini, maç e, için düşündüğümüz parayı, primi vereceğiz. Ondan, ondan dolayı bir sıkıntı yok yani. Bu oynanmış oynanmamış bizim için fark etmiyor yani. Çocuklar sağ olsun, bizim Karaçulha sporumuz bu yıl yirmi kişiyle yirmi bir kişiyle antrenman yapıyor. Bugün Köyceğiz'de üç dört kişi eksik geldik. Ee, hocalarımın söylediği, ben sordum. Ee, hocalarımız dedi ki bazı oyunculara bazı mesajları vermemiz lazım başkan dedi. O yüzden de ben de hocalarımıza bir şey demedim. Saygıyla karşılıyorum. Teşekkür ediyorum. Tamam.
Zaten tamam mı? Normal yüz de değil iki yüz. Tamam mı? Alacakları alıyoruz. Zaten forma için oynadık bugün başkanım. Yani manevi olarak yüzü de aldık. Çocuklar gereken neyse yapılacak, tamam mı?
Görüşürüz.
Teşekkürler başkanım. Başar! Gel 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 gel.
Olsun benim mezarım.
Evet, takım otobüse dönüyor. Belediye otobüsüne.
Halkalı şeker çapızda
Evet. Ali Yavuz ilk defa sekiz hafta sonra yedek başlayacağı bir maç. Onda da dua mı etti bilmiyoruz ama maç oynanmadı. Ne düşünüyorsunuz?
E, rakibimizin çıkmasını bekliyorduk. Yani bu kadar arkadaş hazırlandık. E, iyi bir maç yapıp üç puanla ayrılmak istiyorduk. Ama rakibimiz çıkmadı. Yine de üç puan aldık. Mutluyuz. Şampiyonluk yolunda emin adımlarla gidiyoruz.
Hocam şimdi e, bu maç yedektin. Birazcık tepki gösterip dua mı ettin? Ne oldu? Rakip niye çıkmadı?
Hocamızın takdiri artık o.
<laughs> Tamamdır. Evet. Klink. Bugün ilk defa ilk on birdeydin ama maç iptal oldu. Ne düşünüyorsun?
Kardeşim e, bunu ilk on bir değil de geçen haftaki attığım iki golün etkisi olduğunu düşünüyorum. İlk on bir çıkınca bu adam beş altı tane atar diye düşünmüşlerdir.
Geliyor mu hocam?
O yüzden sahadan çekildi takım. Takıma da teşekkür ederiz. üç puan için sağ olun.
Tamamdır. Benim gitmem lazım. Hadi uzatma. Tamam, hadi görüşürüz. Evet. Kaptan Zafer bizi eğlenceye götürüyor. Galibiyetin ardından. Zafer maçtan önce Raşit Hoca ile bir pazarlık kesti. Hocam ya iki gol atarım ya da kornerden gol atarım. Hemen oyundan çıkıp ablamın nişanına yetişmem lazım dedi. Sonra ısınırken kornerden gol atınca rakip de birden çıkmayı vazgeçti sahaya. Öğrendik ki Zafer karşı takımın oyuncularını görmüş. iki yüz lira para vermiş. Rakip maça çıkmayı vazgeçti. İkinci parasıyla maçı çözdü adam. Akşam Esenköy Düğün Salonu'na herkesi eğlencemize bekliyoruz.
Ufacık kızını ver bana, at olur da vermez mi? Yar olur da ölmez mi? Yarın etti yerine Goncadan giller
Zafer akşam nişanda ne giysem diye düşünüyor.
Galip geldi üç sıfır. ikideydi. Abi çıkmaz, ben karışmam karşısına adam mı çıkıyor değil mi?
Çıkan beş yiyor, yedi yiyordu.
Çıkan beş yedi hiç.
Üçe razı oluyor adam.
Hükmen üç sıfır galip geldi. Hakem hadi gidin dedi. üç puan yazdık size dedi. Gidin dedi. Bravo oldu hakem.
Süper Lig hakemiymiş geçen hafta üzümlü maçı ha.
Aynen.
Öyle mi başkan?
yirmi dakika olacak yıkamış oğlum neydi?
yirmi Giresun, Giresun şey maçını yönetmiş.
yirmi dakikaya varacak Fethiye.
Radar, radar yoksa basar.
Toli Başkan Muğla'ya arıyor oy.
Hadi Karakaya yengen geldi uyumadım.
Kayıpsız dönüyoruz de.
Abi bizim maçın zaten Çamköy'de.
Sen orada ineceksin ha?
Ben mecbur orada ineceğim.
Valla dursun abi, önemli değil be.
Adam çalışıyor burada bak var.
Evet, Karaçulhaspor'a akşam yemeğinde yedirmek için pırasa almaya geldim camekene. Bu da yok görünüyor. Ama kabak var. Bu arada takıma üç haftalık yetecek kadar kabak var. Kabak bari yedirelim. Aha, soğan da bulduk.
Ömrüm, ah ömrüm, ömrümü yedin, ömrümü çaldın meleğim, meleğim. Aç koynuna gireyim, yar olduğunu bileyim. İste gülüm vereyim, anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını hiç sevmem, ufacık kızını ver bana. At olur da depmez mi, yar olur da öpmez mi? Yarine
Yerde Goncada güller bitmez mi?